Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ferhat Hoca'yla bugün kimya T Y T konu analizini beraber yapacağız. Hangi soru tarzları çıkabilir? Nelere çalışmamız lazım? Geçmiş yıllarda hangi yıllarda hangi sorular daha ağırlıklı çıktı? Bunun analizini kısa bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşim iki bin on bir ile iki bin yirmi arasında çıkan sınav sorularını şöyle bir göz attığımızda başlıksal olarak sevgili kardeşim iki bin on yediye kadarki süreçte toplamda on üçer soru geliyordu. Ama son üç yılı takiben baktığımızda soru sayısı ne olmuş oldu? Artık T Y T sınavıyla beraber yediye düşmüş oldu. Kimya bilimi her zaman gelen soru tarzlarından bir tanesidir arkadaşlar. Ağırlıklı çıkan konu tarz, e, soru tarzlarından bir tanesidir. Yine iki bin on yediye kadar dikkat edersen bakın bayağı ağırlıklı olarak çıkan bu konu içerisinde son üç yıla baktığımız zaman arkadaşlar bir tek iki bin on dokuzda gelmemiş sevgili kardeşim. Peki kimya bilimi içerisinde hocam biz nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, simyadan kimyaya. Ö S Y M çok fazla simya kimya kazanımından sormasa da arkadaşlar yine konu dahilinde, müfredat dahilinde olan bir sözel konumuz. Yine kimyanın uğraşı alanları, yani kimyanın alt disiplinleri yine muhtemel soru tarzlarından bir tanesidir arkadaşlar. Kimyanın sembolik dili özellikle ilk yirmi element arkadaşlar. Ö S Y M'nin kazanımlarında mutlak mutlak bilmeniz gereken ilk yirmi element sorulabilir. Bunların sembolü veya da ismi karşımıza çıkabilir. Yine e, karşımıza çok yaygın çıkacak olan bileşik türleri var. Yine bu sene beklenen soru tarzlarından bir tanesi olabilir. Yine revaçta olmasa da iç sağ, iş sağlığı, kimya laboratuvarında ku-, e, uygulanabilecek kurallar arkadaşlar. Yine kimya biliminin içerisinde yer alan konulardır ve güvenlik işaretleri arkadaşlar. Bakın bu gelen soru tarzlarından bir tanesi mutlaka kimyanın güvenlik işaretlerine dahil olabilir sevgili kardeşim. Atomun yapısını değerlendirdiğimizde yine iki bin on yediye kadarki gelen soru tarzlarını görüyorsunuz sevgili kardeşlerim ve son üç yıla baktığımız zaman son iki yıl üst üste sınav sorusu olarak karşımıza çıktı. Peki biz atomun yapısında hocam nelere dikkat etmemiz lazım? Sevgili kardeşim bir kere ilk olarak atom modellerinden bahsetmeniz lazım. Atom modellerini bilmemiz lazım. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr atom teorilerinin kısaca neler yaptığını, içeriklerinin ne olduğunu şöyle bir göz atmanız gerekmektedir. Yine izotop, izoton, izobar yani temel taneciklerin işte proton, nötron, elektron ya da kütle numarasının hesabını çok iyi oturtturmanız lazım. Bununla ilgili yine bir soru beklenebilir arkadaşlar. Periyodik tabloya geldiğimiz zaman grupların özellikleri. Özellikle A gruplarına dahil arkadaşlar bir A ve sekiz A grubunun genel özellikleri. İşte bir A grubunun genel özelliği ne, beş A grubunun genel özelliği ne, özel grubun özel isimleri ne? Mesela bir A grubu alkali metaller ifadesiyle geçiyor. Diğer bütün grupların da özel isimlerle beraber bilmen lazım periyodik cetvel içerisinde. E, son üç yıla baktığımız zaman yakın zamanda e, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda gelmiş ama iki bin yirmide gelmemiş ama bu sene yine beklenebilecek soru tarzlarından bir tanesi periyodik sistem olabilir sevgili kardeşim. Yine atom çapı olsun, iyonlaşma enerjisi olsun, elektron ilgisi, elektronegatiflik bu konu dahilinde öğrencilerimizin mutlak bilmesi gereken soru tarzları olabiliyor arkadaşlar. Daha sonra baktığımızda kimyasal e, maddenin hallerine baktığımız zaman arkadaşlar Tüm yıllarda gelen bir soru tarzı arkadaşlar. Dikkat ederseniz demek oluyor ki sen maddenin hallerini çok iyi bilmek zorundasın. Mutlaka bir soru geliyor. Son üç yıla da baktığımız zaman T Y T sınavında mutlaka birer tane soru buradan çıkmış arkadaşlar. Hocam peki maddenin hallerinden ne gibi özellikler, ne gibi konu alt başlıklarına çalışmamız lazım? Sevgili kardeşim, bunun içerisinde katılar var, sıvılar var, gazlar var. Katılar içerisinde kristal katılar, amorf katılar ayrımını yapmak zorundasın. Yine kristal katıların içindeki işte metalik katı, kovalent katı, iyonik katı, bunları bilmemiz lazım. Sıvılar içerisinde viskozite. Geçen sene sordular arkadaşlar viskozite olayını. Bu sene aynı tarz soru gelir mi? Beklenebilir ama e, farklı bir soru tarzına da yönelebilirler arkadaşlar. Yine kaynama noktası, e, ısı ve sıcaklık değişimleriyle alakalı sıvılar hakkında bilginiz olsun. Gazlar içerisinde de basınç dönüşümleri arkadaşlar. Basınç birimleri ve dönüşümleri özellikle e, bu konuda bilmemiz gereken ifadelerden bir tanesidir. T Y T için konuşuyorum. Gaz kanunları ve ideal gazın genel özellikleri de yine T Y T kısmında, tabii işlemsel kısma girmeyecek şekilde arkadaşlar. E, bilmemiz gereken muhtemel konu alt başlıklarıdır diyoruz. Yine kimyasal türler arası etkileşim, dikkat edersen her sene gelen soru tarzlarından bir tanesi, hemen hemen çok ağırlıklı gelen bir konu. Dolayısıyla son üç yıllarda mutlaka birer tane çıkmış. iki bin yirmi bir yılında da inşallah bir tane kimyasal türler arası etkileşim sorusu bekleyeceksin yavrum. Hocam peki burada nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi burada güçlü ve zayıf etkileşim farkına iyi bakman lazım. Güçlü etkileşimlerin iyonik, kovalent, metalik olarak ayırt etmek. Zayıf etkileşimlerin de arkadaşım e, işte London olsun, Van der Waals etkileşimleri olsun veya hidrojen bağları, ki altını çiziyorum bakın, hidrojen bağına dikkat edin arkadaşlar. Bu sene yine zayıf etkileşimle alakalı bir soru hidrojen bağını ilgile, ilgilendirebilir. Çünkü geçen sene M E P kazanımlarında inanılmaz düzeyde yer verdiler ama sormadılar. Bu sene beklenecek soru tarzlarından bir tanesi karşımıza çıkıyor. Yine kimyasal türlerin ne olduğunu, işte molekülün nedir, atomun nedir, radikalin nedir, iyonun nedir, bu tanımları oturtmuş olursan gelecek soru tarzını buradan bir şekilde mutlaka yakalayacaksın. Kimyasal hesaplamalardan T Y T'de çok fazla gelen bir soru tarzı olmasa da bakın geçen yıl çıkmış arkadaşlar. Basit bir hesaplama, mol hesabı karşımıza çıkabilir. Yine kanunlar son zamanlarda çok revaçta olmayan bir soru tarzı. Son iki seneye baktığımız zaman gelmemiş ama ondan önceki senelerde e, iki bin on sekiz ve iki bin on yedi yılında birer soru e, gelmiş arkadaşlar. E, bu sene de beklenen bir soru tarzı ama benim beklediğim bir soru tarzı değil. Gelmeyecek demiyorum, bakın yanlış yönlendirmeyeyim ama revaçta olan bir soru tarzı değil. Kazanımlar çıkınca karşımıza gelip gelmeyeceği hakkında daha rahat bir bilgimiz olacak sevgili kardeşim. Yine asit baz tuz artık Ö S Y M'nin her sene yavaş yavaş daha ağırlıklı, bakın T Y T kısmına geçtikten sonra iki bin on sekizde sormamış ama iki bin on dokuz ve iki bin yirmide gelmiş. Asit baz tuz önemli bir yer teşkil ediyor. Nedir burada? Asitlerin özelliklerini bileceksin, bazların özelliklerini bileceksin ve bunların oluşturduğu tuzların genel özelliklerini bilmen yeterli mi? Aslında değil. Çünkü burada geçen yıl geldi metal asit metal baz tepkimeleriyle alakalı bir soru geldi arkadaşlar ki bu özellikleri mutlaka kavramak zorundasın. O zaman asit baz tuz konusunda kavramamız gereken alt bilgi, önemli olan ifade asitlerin, bazların, tuzların genel özellikleri artı Yaygın asit ve bazların isimleri, özel ismi işte yaygın ismi bunlar ve metal asit metal baz tepkimeleri altına çizeceğimiz konu başlıkları bunlardır arkadaşlar. Geldik karışımlara. Bakın yine karışımlar artık bir iki bin on sekizde gelmemiş, onun dışında tüm sınavlarda gelmiş. Yine gelecektir arkadaşlar. Karışımlar konusundan mutlaka yine basit bir soru gelecektir. Neler bilmemiz lazım? Karışımın tanımı, özellikleri tabii ki bilmen gereken bir ifadedir arkadaşlar. Karışımı sınıflandıracaksın. İşte karışımı nasıl sınıflandıracağız hocam? Doygunluğuna göre, derişimine göre, işte elektriksel iletkenliğine göre, doymuş doymamış vesaire. Bunları bilmek zorundasın. Bunun dışında homojen ve heterojen karışım örneklerini bilmek zorundasın. Bunlar karşına çıkabilecektir. Bunun dışında arkadaşlar çözelti konusunda neyi bilmemiz lazım bizim? Koligatif özelliklerin işlemsel kısmı değil ama sözel kısmı. İşte kaynama noktasını nasıl yükseltirsin, donma noktasını nasıl düşürtürsün. Ozmoz, M S Ü'de çıkan bir soruydu arkadaşlar. Unutmayın bunu mutlaka. Buhar basıncı ile alakalı karışımlarda gelebilecek alt başlıklardır. Ama yine söylüyorum, koligatif özelliklerde işlemsel kısım T Y T kısmında yok. Yine ayırma teknikleri bakın karışımlar konusu içerisinde gelebilecek muhtemel sorulardan bir tanesidir. Uzun yıllar oldu. Karışımlardan her sene gelen sorularda mutlaka ayırma tekniklerine yer verdiler ama son iki yıla baktığımız zaman çok fazla görmedik. Ama bu sene karışımı ayırma teknikleri altını çiz, dikkatli çalış ve öğren diyorum. Yine kimya her yerde konusunda arkadaşlar doğa ve kimya dediğimiz su ve hayat, çevre ve kimyası ile alakalı basit bir soru da karşımıza çıkabiliyor. Yani sonuç olarak toplamda gelecek olan bu yedi sorunun paydalarını anlatmaya çalıştım bu videoda. Sevgili kardeşim, T Y T iki bin yirmi bir sınavı da yine iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmideki gibi mutlaka çok basit sorulardan oluşacaktır. Umarım inşallah tümümüz yedi nette yedi net yapar arkadaşlar. Dolayısıyla videolarımızı, soru çözüm videolarımızı kaçırmayın sevgili kardeşim. Elimizden geldiğince sınava yakın sorular çözmeye çalışıyoruz. Bu videoları takip ederek de başarını bir üst ya da netini bir üste çıkartmak için sana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.